Selamünaleyküm arkadaşlar. 9 Mayıs 2023 Pazartesi günündeyiz. Köyümüzde bugün hava parçalı bulutlu. Yağmur bekleniyordu. Tabi yağmadı. Takdir Allah'ın.
Bu tarafında o kadar yok da yalnız orada.
Bugün tırpanla ot deriyoruz. Tırpanım biraz yaşlıdır. Otlar çok küçük olduğu için bayağı bir yoruyor bu otlar. Yavaş yavaş dereceğiz inşallah. Bu sene bayağı bir yağmur yağdığı için otlar da bayağı bir fazla oldu. Ömer abim.
Efendim?
Abi çek, Ömer abinin ekmeği çek. Bak evet arkadaşlar, tamamen doğal köy ekmeği. Susamlı falan. Canınız çekerse hakkınızı helal edin. Ne yapalım? Biz yiyoruz.
Yok yok, kimsenin hakkı yok. Biz pişirdik, biz yiyoruz babam.
Değil mi?
Allah Allah, kimin hakkı var ki ellerde?
<laughs> Buyur abi. Videoyu bitirince vereyim.
Efe abi. Efe abi.
Abi şu kara tencereyi çeker misin?
Kara yüz karasız onu çekti.
Evet arkadaşlar. Benim çoğu zaman söylediğim bir laf var. Ama demeyeceğim şimdi.
Değil değil.
Çünkü unuttum abi. <laughs> Kara tencerede yemek pişiriyoruz. Eskiden tabii tüp yoktu, şey yoktu. Büyüklerimiz bizden önce çok fazla zorluk çekmiş. Ekmek bulamamışlar.
Aha.
Fakat şu an çok şükür Allah'a her şey bol fakat şükür yok insanoğlunda. Allah sonumuzu hayretsin. Amin.
Amin amin.
Ömer abi ne pişirirsin?
Bilmiyorum, otlu kaynatlar, etli pişirirler, ne pişirirler var o ben onu ne bileyim.
He, olsun gösterme yok. Belki aç olan canı çeken olur.
Ben açım, başka kimse aç yok.
<laughs>
Allah Allah, ya sabır ya Allah ya.
Zeynep abla gel sen de çek al.
Kız ne pişirirler dedi. Ben ne bileyim ben.
Uşaklar göre de.
Ne pişires bakın.
Ha.
Bence kapat deme yak.
Ha demeyin.
<laughs> Görmedilerse deme ya.
Ha.
Ha.
Demeyin.
İyi görünmedi.
Şey, yemek ısıtayım sana. Hani ekmeği.
Ömer abi bunu tut da videoyu bitirince verirsin.
He.
Ben şimdi ot deriyken çekecek.
Tamam.
Ne yemek istiyorsun?
Sen ye bunu, onları da yukarıdan verir.
Ne ekmek?
Evet arkadaşlar, ekmek de çok lezzetliymiş.
Hadi gel. Gel sen.
Efraim abi şöyle geri gel gel gel.
Gel ye. <laughs>
Çok hızlı dönme. Video izleyenlerin başı dönüyor, benim de öyle.
Bana bak hele.
Evet.
Evet.
Ben de öyle.
Şey,
Ha gelin gelin.
orada mı yetişti?
Evet.
He.
Getirir mi?
Getir.
Birinin gözü kaldı daha videoyu yüklemeden.
Ha bu iki bacıyı da çek ki millet göre bana, kardeşleri göre.
He, Fatma abla gel.
Benim kızlar göre.
Mehmet ayağımı kesmeyesin.
Yok yok.
<laughs> Nereye kese babam? Nereye kese?
<laughs>
Bir şey olmaz, zaten iki tane fazla.
Tamam.
Heh, tamam.
Videoya çekecek ya.
He.
Tırpanla deriyken çekecek ya, o zaman alam.
Ekmek ye daha. Tamam.
Ya. Düne günkü karnıyarıkta içi attı.
Mehmet dünden karnıyarığın içi atmış şey.
Bak.
Abi en güzeli.
Ha bu kadar kaldı.
Çok şükür Allah'a.
Hı. Ya.
Ben neyse İbrahim.
Bak bak
Seni de çekim zaten.
He.
ekmek giderdi. İbrahim mi?
Hep bizi birden.
Ömer abi afiyet olsun.
Hı? Hı. Ekmeği sallama bari.
Acıkmışım ama hiç cevap veremem ben.
<laughs> En güzeli.
Biz bazen suyuz ya.
Yani.
Bak ha.
Abi az geri git. Tırpanı çek. Beni de çek. Düşeceksin. Dikkat et. O taraftan çekersen daha iyi olur. Güneş batıyor ya.
Sen de karar ver, geberteceğim seni ha.
Olur. Olur.
Ya sabır.
Yok oraya yok. Orada
Hem otlar küçük arkadaşlar hem de 2 yıl önce yapılmıştı bu tarla. Karıklar durduğu için tırpanla dermek bayağı bir zor oluyor. Elimizden geldiği kadar dereceğiz.
Fatma. Ay çatlamış bak depremden gördün mü?
He gördüm.
E? Ha buradan bak, buradan, buradan nereden bak?
Oradan gördüm ben. Ben ne kadar görmedim.
Görmemişsin.
Boşalmış gördüm mü?
He ya.
Gösterdim. Ya.
Oldu mu kadar ya? Şimdi çekim yapıyorsun, daha yollamamışsınız beni.
He?
Şu anda çekim yapıyorsunuz, daha yollamamışsınız kendini.
He.
Değil mi?
Yok.
Ha.
Daha yükleyeceğim abi.
Ha.
Akşama ancak.
Bura bittikten sonra.
Yoruldun.
Efendim sen bu ekmekten yemedin ha.
İşte böyle arkadaşlar, yorucu.
He?
Bu ekmekten yemedin ha.
Yerim ya sonra.
Abi böyle yavaş yavaş çekiver.
Konuş bu arada, tanıt.
Çok utanı çıkmalı.
Hı?
Videoya çekirken çok utanı beni çekmedi. Bir de çektim işte. Nereye çektim, çektim dedim, çektim, çekmedim. Çektim çocuğu aradı, geldi getirdi.
Allah Allah.
Dedim babam bir söyledi,
Allah Allah. Peki biraz keyif yani orada ya. Ha yani şey su vardır. Efendim kız mı olursa ya evde onlar çekmek ha ona şey belki bir şey olur ama evli barklı kadın madın ne var onlar için?
Sormadan ben kimseyi çekmiyorum abi.
Tamam mı?
He? Kaç dakika oldu?
7.
Tamam, bana doğru yanaş abi.
Almayacağım.
Yok. Bir de çok yoruyor abi.
Ha.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.